Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için güncel enerjiler bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. dokuz günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren dokuz günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Dedim ve iki kart kendine attım. Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Mesajlar sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Bugün kartlarınız atıyor kendini sevgili ikizler. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi burada bir denge kartı kendine attı. Tılsım dörtlüsü ve tılsım sekizlisi. Çalışan sevgili ikizler, özellikle de toprak etkili sevgili ikizler burcu, yani yükseleniniz veya ay burcunuz oğlak, boğa, başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Bir süredir üzerinde emek verdiğiniz bir durumla ilgili, bu bir proje olabileceği gibi kendi işiniz olabileceği gibi çalıştığınız yerde yaşadığınız bir durumda olabilir. Korku, endişe, kaybetmek korkusunu derinden hissetmek ve bu yüzden içsel huzurunuzu kaybetme enerjisi var burada. Özellikle de yaşayacağınız gelişmelerle beraber, yani emeklerinizin karşılığını görmeye başlamak, artık emeklerinizin daha görünür hale geldiğini hissetmek, bunu fark etmekle beraber yavaş yavaş içinizdeki o korkuyu atacaksınız. Burada bir şeyleri çok fazla tutuculukla yaklaşıyor olabilirsiniz. Kendinizle ilgili farkındalık yaşayacağınız bir süreç etkisi var. Özellikle de kendi işiyle uğraşan sevgili ikizler burcu, emek, işte Ee, burada toprakla ilgili, üretimle ilgili bir iş yapıyor olabilirsiniz. Burada işlerinize güzel bir akma enerjisi var. Yani işleriniz açılacak, kazançlarınız artacak. Burada önünüz açık sevgili ikizler. Kupa kraliçesi, değnek kraliçesi ve kılıç sekizlisi. Çalıştığınız yerde bir kadınla çok fazla ego yarışı içerisinde oluyor olabilirsiniz. Bu kişi sizin üzerinizde bir güç elde etmeye ya da güç kurmaya çalışıyor olabilir. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi. Özellikle koç, yay, aslan etkili bir kişi olabilir. İlla ki bu burçtan demiyorum arkadaşlar. Bu burcun etkisinde olabilir. Şimdi bu kişiyle Uyumlanan arkadaşlar için bir kart çekeceğim. Ve İmparatoriçe kartı. Yani bu kişi sizi kıskanıyor olabilir. Duruşunuzdan, istikrarınızdan veya çalışkanlığınızdan, üretkenliğinizden e, dolayı size karşı bir ön yargı besliyor olabilir. Burada bu kişinin varlığı size karşı yaklaşımı, tavırları, size hissettirdikleri enerjinizi zaman zaman düşünüyor, düşürüyor. Hatta kendinizi çaresiz hissetmenize sebep oluyor olabilir. Ama burada artık yerinizi, konumunuzu sağlamlaştırma enerjisi var. Yani bu kişi ne yapmaya çalışırsa yapsın, ne kadar uğraşırsa uğraşsın, siz yerinizi, konumunuzu sağlamlaştıracaksınız sevgili ikizler. Üretkenliğiniz artıyor arkadaşlar. Burada mental olarak da enerjisel anlamda da kendinizi daha iyi, daha huzurlu hissedeceğiniz bir süreç etkisi var. Akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Burada bir pişmanlık enerjisiyle dönecek olan bir e, adım atacak olan bir etki çıktı. Akrep burcu çok baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık bir de ikizler etkili, yani yine sizin burcunuzdan olabilir. Bu kişi sizi üzmüş, sizi kırmış, hatta bir başkasının etkisi altında kalarak bir başkası tarafından manipüle ederek size karşı bazı sözler söylemiş olabilir, bazı davranışlarda bulunmuş olabilir. Çünkü burada size yaptıkları veya söylediklerinden dolayı uykularınızın kaçtığı bir süreç etkisi var. Bu durumla ilgili alacağınız bir adım olacak. Pişmanlık adımı, dengeleri yeniden oluşturacaksınız. Döngü sizin için değişecek. Aynı zamanda birini tabiri caizse kapının ardında bırakma kararı alabilirsiniz. Yani bu bir partner durumu olabileceği gibi bir eş durumu da olabilir. Evet, bu durumla ilgili güzel bir tamamlanma, huzuru, sevgi, bolluğu, bereketi yeniden hissetme süreci var. Her ne kadar başta bir ikilem içerisinde kalacak olsanız da, kararsızlık yaşayacak olsanız da, yani şans veriyorum ama tekrardan pişman olur muyum gibi, burada ilişkinize ya da evliliğinize dair köklü bir değişim yaratacak, köklü bir başlangıç yapacak bir adım etkisi var. Tılsıması, ermiş kartı. dokuz Eylül'e kadar bakın, e, videoya ne zaman denk gelirsiniz bilmiyorum arkadaşlar. dokuz günlük sürece niyet aldım. Hep ermiş kartı dokuz rakamını temsil eder. Şimdi burada bir haber, daha çok bir iş haberi veya gelecek olan bir beklediğiniz destekle beraber, maddi bir destekle beraber sizin için bir bekleyiş bitiyor. Ve bu süreç, bu bekleyiş, bu zorluk sizi oldukça böyle rahatlatacak bir bitiş olacak. Sizin için zorlu bir sürece veda edeceksiniz.
Evet, büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız gerçekleşiyor sevgili ikizler. Özellikle de su etkili sevgili ikizler burcu, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Burada daha çok bir yıllık süreçten bu yana beklediğiniz bir hak ediş veya haber gelecek. Gelecek olan haber veya hak edişle beraber siz büyük bir sevinç, gözyaşı dökeceksiniz. Özellikle de burada bir miraslık durum olabilir. Ortak bir kazançtan doğan bir hak edişiniz olabilir. Resmi bir kurumdan beklediğiniz bir başvurunun sonucu olabilir. Gelecek olan haber, nasip, kısmet veya hak ediş hayatınızda büyük bir başlangıcında vesilesi olacak. Büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız gerçekleşecek ki bu bekleyiş sizi oldukça e, böyle hayatınızda bir pasiflik yaratmış olabilir. Yani hayatınızın birçok alanını bu duruma bağlamış olabilirsiniz. Haber gelse de veya hak ediş gelse de ben de artık yoluma baksam gibi. Çünkü burada bir bekleyiş bitmekle beraber hayatınızda büyük bir değişim, dönüşüm, enerji etkisi de var. İki kart geldi. Değnek beşlisi ve araba kartı. Kafa karışıklığı yaşadığınız ya da biri ya da birilerini ikna edemediğiniz bir niyetinizle ilgili artık harekete geçeceksiniz. Kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek, iş değişikliği yapmak, alanınızı değiştirmek ya da bir yer değişikliği, bir taşınma, bir araç alımı, araç değişikliği. Yani burada bir niyetiniz var ama bir ya da birilerinin de fikir birliğine varamamışsınız. Bu daha çok aile içerisinde bir etki olarak görülüyor. Siz bu kafa karışıklığını, bu fikir ayrılıklarını ardınızda bırakıp o adımı atacaksınız. Yer değişikliği, taşınmak, araç alımı, araç değiştirmek veya kendi işinizi kurmak ya da işinizi büyütmek gibi. Burada şimdi dokuz günlük süreç içerisinde atacağınız bir adım ama önümüzdeki altı aylık süreç içerisinde de maddi manevi hayatınızı büyük bir dengeye getirecek bir adım atma enerjisi var. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.